Anorektal manometri uygulaması sırasında herhangi bir şekilde hasta uyutulmaz. Ağrılı ve sızılı bir işlem değildir. Hasta sol yanına yatar sedyede. Bu pozisyondayken ucunda balon bulunan ince bir kateter makattan itibaren yaklaşık 15 santim yerleştirilir. Daha sonra hastanın bir dinlenme pozisyonuna alınır. Bu dinlenme pozisyonunda hasta cihaza alıştıktan sonra bu bölgedeki basınçlar kaydedilir ve bilgisayar ortamında veriler elde edilir. Daha sonra hastaya sırasıyla ıkınma egzersizi yaptırılır. Ikınma sırasındaki basınçlar ölçülür. Arkasından öksürme yapılır. Öksürme sırasındaki reflekslere bakılır. Daha sonra da şiddetli ittirme hareketi, daha doğrusu dışkıyı yapıyormuş gibi bir refleks bakılır ve bu refleksteki basınçlar, duyarlılık ölçülür. En sonunda ise kateterin ucunda bulunan balon şişirilir ve bu şekilde rektum dediğimiz bağırsağın son kısmının basıncı olan duyarlılığı ölçülür. Bu şekilde hastanın iç ve dış kaslarının ve bu bölgedeki sinirlerin ya da rektumun duyarlılığı, kas fonksiyon bozukluğuna bakılmış olur. Anorektal manometre sırasında hasta herhangi bir şekilde ağrı hissetmez. Hastanın uyumasına gerek yoktur.